LGS 2023 yaz soru kampından herkese yeniden selamlar. Bu video ile beraber 3. dersimize başlamış bulunuyoruz sevgili LGS canavarları. Nasılsınız bu arada? Keyifler umarım yerindedir. Her şey yolunda tıkırında ilerliyordur. Bu arada ben Deniz Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Biliyorsunuz Haziran ve Temmuz'da güzel 16 derslik kampımızı geride bıraktık. Bir giriş kampı yaptık. Ağustos ayında da bu kampımızı soru kampı ile bir taçlandıralım istedik ve bu soruları da sizler için farklı bir yayından almak istedim. Dolayısıyla da onu da hemen bir göstermek istiyorum. Allah yıkılmadan <laughs> gelsin. KR Akademi'nin soru fasiküllerinden sorularımızı çözüyoruz. Ve aynı zamanda da buradan ödevlendirme de yapıyoruz biliyorsunuz. Burada tam olarak şöyle gördüğünüz gibi 4 farklı kitap var. 4 farklı derken tabii ki de matematiği, LGS matematiği 4'e bölünmüş bir şekilde düşünebilirsiniz. Nasıl 4'e bölünmüş? İşte başlangıçtan birinci ara tatile kadar, ara tatilden yarı yıl tatiline kadar şeklinde bölünmüş. Biz şu anda mesela ikinci çeyrek kitabından bazı sorular çözeceğiz. Bugün konumuz veri analizi ve olasılık olacak. Ders sonunda da yine KR Akademi'nin bu soru fasiküllerinden sizlere ödevler vereceğim. Dolayısıyla soruları güzel, hem giriş seviyesi orta seviyede sorular var hem de yeni nesil dediğimiz bir tık daha sizi zorlayıcı sorular da mevcut. Bazılarını zaten ben şimdi çözeceğim. Orada daha net göreceksiniz. 5 derslik kampımızın 3. dersine eğer artık hazırsanız ne yapalım? Önce seni bir karşıma alayım ve başlayalım. Hadi bakalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi şöyle bir şunları silelim. Bir çiftçi tarlasına yulaf, buğday ve yonca ekmiştir. Daire grafiği ekili bölgelerin alanlarının dağılımını göstermekteymiş. Yonca ekili alan buğday ekili alandan 3 dönüm fazlaymış. Buna göre yulaf ekili alan kaç dönümdür diye soruyor sorumuz. Şimdi sevgili gençler, bir kere daire grafiklerinde kesinlikle şunu yapmayı unutmayın. Bilinmeyen bir dilim açısı varsa o açıyı hemen bulun. Şimdi elimizdeki malzemeler 145 ve 65. Onları bir topla. 145 ile 65'i toplarsam ne çıkacak? Şurası 10 elde var 1, 10, 11 elde var 1, 210. Hemencecik 360'tan da 210'u çıkarttırıveriyorsunuz. 150'yi buldun cepte. Kim bu? Yonca. Yonca da neymiş? 150 dereceymiş. Şimdi bakın, bu farklı tarzda bir soru olmuş. Dolayısıyla zaten o yüzden aldım. Dikkat ederseniz yonca ekili alan buğday ekili alandan daha fazla diyor. Ve herhangi bir adet bilmiyorum. Sadece 3 dönüm daha fazlalığını söylemiş. Şimdi yoncayı şöyle bir yazalım. Bir de ne vardı? Buğdayımız vardı. Şimdi yonca benim için neyi ifade ediyor? Kaç derecelik ifade ediyor? Az önce bulduk. 150 dereceyi ifade ediyor. Buğday içinde ne demiş sorumuz? 145 derece. Bunların arasında işte ne varmış? 3 dönümlük bir fark varmış. Şimdi sana sorum. Bu ikisi arasında kaç derece var?
5 derece var. O zaman ben ne anlıyorum? Bu 5 derece neye eşitmiş? 3 dönüme eşitmiş. İşte bakın her zaman böyle laps diye sayılar karşına gelecek diye bir şey yok. Bu şekilde kendin de o orantıyı yakalaman gerekebilir bazı sorularda. Şimdi 5 dereceye 3 dönüm düşüyorsa ben neyi istiyorum? Yulafı istiyorum. Yulaf kaç derece? 65 derece. O zaman soruya şu şekilde devam edeceğim. 65 dereceye kaç dönüm düşer? Geçmiş olsun. Soru bu kadar işte. Oran orantıyı kurduktan sonra veri analizi çok basit oluyor. Şimdi 5 ve 65 arasında kaç katlık bir oran var ise 3 ile x arasında da aynı oranı yakalamak zorundayım. 65'i 5'e bölebilirsiniz şurada, hani kaç katına çıktığını görmek için nedir? 13 katına çıkmış. Yani şurada bir 13 katlık durum söz konusu. O zaman x de nedir? 3'ün 13 katıdır. Dolayısıyla buradan 39'u yakalarım. Deniz diye vurur. İkinci soruya zıplarız. Tamam. İşte geldi ikinci sorumuz. Neymiş bakalım? Aşağıdaki sütun grafiğinde bir kırtasiyede bulunan kurşun, tükenmez ve pilot kalem sayıları verilmiş. Çok güzel. Bu nedir? Sorunun bize net geldiğini ifade eden bir cümledir. Sayılar net verilmiş. Tamam. Devam ediyorum. Peki kırtasiyede bulunan kalem türlerinin dağılımı eğer diyor bir daire grafiğinde gösterilmiş olsaydı pilota düşen merkez açı kaç derece olurdu? Şimdi bu tarz soruları LGS amcalar çok seviyor. Yani dönüşüm. Veri analizinin zaten bel kemiği budur. Dönüşüm sorularıdır. İşte daire grafiğinden sütuna, işte sütun grafiğinden daireye ya da çizgi grafiğinden daireye bunları çok iyi halledebilmen lazım. Buralarda çok iyi oynayacaksınız, tamam mı? Bu tarz sorular içinde sana bitiyor. Önce tamamını bul, tümü bul. Tüm nedir? Yani tüm kalemler sende kaç tane var? Kurşuna bakıyorum 600. Yaz. 600 artı. Tükenmeze bakıyorum 800. Yaz. Artı. Pilota bakıyorum. Pilotta 200 tane varmış. Hepsini toparlarsak şurası zaten 1000, 1600 yapar. Bakın toplamı 1600'müş ve ben bu toplamı ne yapıyorum? Ben bu toplamı daire grafiğine yerleştiriyormuşum. Daire deyince aklına ne gelecek? 360 derece gelecek. Yani diyeceğim ki ben 1600 kalem 360 dereceye dağılacakmış. Dağılsın bakalım. Buna göre de pilot kalem soruluyor. Peki tamam, 1600 kalem tamamı 360 derece dağılıyor da pilot kaleme o zaman ne düşer? Pilot kalemin sayısı neydi? 200'dü. Bak şurada görüyorsun değil mi? 200'ün devamı pilot kalem. Tamam. O zaman benim sorum şu. 200 kaleme kaç derece düşer? Ey soru. Söyle bakalım kaç derece düşer? Nasıl bulacaksın? Çok basit. Aradaki kat çok bariz değil mi? 8'e bölünmüş. 1600'ü 8'e bölersem 200. Yani 16'yı 8'e böl 2.
Bunu direkt yani bölme işlemiyle de yapabilirsin karıştırıyorsan. O zaman aynı oranı burada da yakalamak zorundayım. 360'ı ne yapıyorum? 8'e bölüyorum. 4 kere 8 32, çıkarttım burası. 4 0 indi aşağıya, 8 kere 5'ten de 40'ı yakaladım ve 45 dereceyi keşfettim. O zaman ne diyoruz? Pilot kalemleri gösteren merkez açı 45 derece olacakmış. Tamam. Umarım anlatabilmişizdir. Veri analizinin, inanın şu soruyu çok iyi anlarsanız pek çok sorusu buna benziyordur. Tamam. Dolayısıyla yani bu dönüşümler, işte daire dendiğinde 360 derecenin aklına gelmesi, daire dendiğinde yine tümü bulmam gerekiyorun aklına gelmesi, mevzu bu kadar. Yani bunları halledebiliyorsan, bunlar sende otomatiğe bağlandıysa bu tarz soruları, veri analizi sorularını çok rahat çözersin. Hiç sıkıntı yapma. Tamam. Hadi devam. Biraz da olasılık çözelim. Şimdi olasılıkta öncelikle temel bir soru tarzımız var. Geometrik olasılığı da biraz LGS amcalar seviyor. O yüzden biraz bununla alakalı sorumuz geliyor. Aşağıda verilen hedef tahtası eş kutucuklara bölünmüş. Hedef tahtasına atılan isabetli okun. Bu ne demek? Yani diyor ki ben bir ok fırlatıyorum ama kesinlikle tahtayı vuruyor bak, onu biliyoruz ha. Tahtanın dışına çıkma olasılığı yok, onu sayma. Mavi kutucuğa değme olasılığı. Yani mavi kutucuğu vurma olasılığı. Tamam, mevzumuz bu. Şimdiki bu tarz sorularda yine ne yapıyoruz? Olasılığı önce bir düşünüyoruz. Olasılık neydi? Olasılık eşitti. Kısa da bir konu tekrarı yapalım. İstenen bölü neydi? Tüm durumdu. Bak, veri analizi olasılıktaki ana mantık biraz benziyor. O da nedir? Tümü bulmak, tümü bulabilmek. Yani tamamını ele geçirmeye çalışacaksınız. Tamam. Ondan sonrası çünkü bir şekilde akıp gidiyor. Peki şimdi ben ne istiyorum? Tüm durumum ne? Öncelikle mevzuyu iyi anlayacağız. Ok fırlatıyoruz ve kutucukları vurma olayını yaşayacağız. Buradaki tüm durum nedir? Bütün kutucuklardır. <laughs> Ay benim kuzucuklarım. Onun gibi. Kutucukların tamamını sayacaksın. 3, 6, 9, 12. Tamam. Demek ki benim tüm olası durumum 12 tane. 12 farklı yer var vurabileceğim. Tamam. Peki ben ne istiyorum? Mavi kutuları istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevabımız 6 bölü 12. Peki var mı şıklarda? Yok. Neden? Çünkü böyle bırakmayı sevmiyoruz. Çat çut bunları sadeleştiriyorsun. 6'ya böldün 1, 6'ya böldün 2. Cevabı Adana'ya vuruyorsun bu şekilde. Tamam. Mevzumuz tam olarak bundan ibaret. Sadeleştirmeleri en sonunda unutmayın. Çünkü olasılık genelde rasyonel sayı sonucunu veren bir konudur. Sadece neydi? İmkansızsa 0, %100 ise de 1 değerlerini alıyordu. Onun dışında genelde rasyonel değer bulacaksınız dedim ve son soruma geçtim. Bir kitaplık listesindeki kitapların 25'i romanmış.
20'si şiirmiş, kalanları da hikaye kitabıymış. Peki kalanları biliyor muyum? Hayır. Sayıyı bilmiyoruz. O zaman hemen notumu ala ala gideceğim. Romanı yazıyorum. Roman kaç tanesin? Sen 25 tanesin. Peki şiir ne kadarmış? Şiire gelsin bakalım. Şiirimizde 20 taneymiş. Kalanları hikaye kitabı ama hikaye kitabını bilmiyoruz. Dursun bakalım. Şimdi bu soru değişik. Dikkatli dinleyin. Listeden rastgele seçilen kitabın hikaye kitabı olma olasılığı 1/4'müş. Hoppa. Ben daha sayısını bilmiyorum. Adam bana olasılığı vermiş. Bakalım nasıl çözeceğiz. Listede kaç tane hikaye kitabı vardır denmiş. Şimdi bakın. Matematikteki genel kurallardan biri yine. Biraz geniş bakış açısıyla yaklaşalım. Bir şeyi bilmiyorsan X'de. Tamam. Matematikteki en büyük kurtarıcımız. Yani bir şeye bilmiyorsan hemen onu X olarak alabilirsin. Bundan sonra ne yapacaksın? Olasılığı yazacaksın. 1/4 neye eşitmiş? Hikaye kitabı seçme olasılığıma. Hikaye kitabının sayısını biliyor muyum artık ben? Evet. Yani bilmiyoruz da biliyoruz. X. Hikaye kitabı X. Peki aşağıya ne yazıyorduk olasılıkta? İsteneni yazdık, hikaye kitabı. Aşağıda tüm durum olacak. Hepsini yazacaksın. 25 burada, 20 burada, burada X var. Olsun. Olsun, X olsun. 25, 20 daha 45. O zaman buraya ne yazacağım? 45 artı X yazacağım. Buradan öte devam edelim. Nasıl devam edeceğiz? Biraz denklem çözümüne de giriyoruz açıkçası. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 4 ile x'i çarpalım. 4x eşittir. 45 artı x ile de 1'i çarpacağım ama 1 zaten etkisiz. Dolayısıyla 45 artı x'i aynen yazıyorum. 45 artı x. Denklem çözeceğiz. Geçmiş yıllardan da hatırlıyorsun. Bu sene de çok önemli bir yer kaplıyor denklem çözümü. Haberin olsun. X'i sol tarafa fırlattım. Tabii ki de artı x. Nasıl geçecek? Eksi x geçecek. Dolayısıyla da 4x'in yanına eksi x diye yapıştırdım. Eşittir 45 dedim. 4x'ten x çıkarsa burası 3x kalacak. 3x'imiz 45'e eşitse bir tane x'i nasıl bulacağım? İki tarafı da 3'e böleceğim ki 3'ler uçsun. 45 bölü 3'ten de x'i 15 bulalım. Geçmiş olsun. Listede kaç tane hikaye kitabı vardır? Yani x'i soruyordu bize. Biz de x'i gittik bulduk. 15'miş. Tamam mı? Umarım güzel bir ders olmuştur senin için. Veri analizi ve olasılık da bu şekildeydi. Ne yapıyoruz? İkinci çeyrek kitabından, KR Akademi'nin ikinci çeyrek kitabından yine ödevlerimizi veriyoruz. Bakalım bakalım. Şimdi ikinci çeyrek kitabında neler var ben sana onu da söyleyeyim öncelikle. Şurada zaten görebiliyor musunuz? Göremezsiniz tabii ki de, biraz uzak kalıyor olabilir. Veri analizi olasılık var ki bugün işledik. Ondan sonra da cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konumuz var ki ona da zaten bundan sonraki derste değineceğiz. Şimdi senden istediğim şey veri analizi ve olasılık sorularını buradan halletmeniz. Tokatlayın soruları gelin. Neler var? 18 tane testimiz var.
Biliyorsun başlangıçta da kitabın şöyle ilk sayfalarına diyeyim, konu başlıklarında, konuların başlarında güzel bir etkinlik sayfası da hazırlanmış. Yani eğlenceli, sıkmadan, biraz da yazılıya da hazırlık böyle hani açık uçlu sorularımız var. Dolayısıyla bunları da çözebilirsiniz. Ardından neler var? Şöyle göstereyim. Testler var. Testlerin bir tarafı biraz daha düşük, orta düzey sorular diyelim. Ama çözmek zorunda olduğunuz sorular. Neden? Çünkü biliyorsun bunları halledemezsen bir üst seviyeye çıkamazsın. Burada o şekilde sorular var. Biraz daha konuyu öğrenmeni sağlayan sorular. İkinci tarafta da yani sağ taraftaki sayfalarda da yeni nesil biraz daha uzun soluklu birkaç adım düşünmen gereken sorular var. Dolayısıyla da tüm soru sayfaları bu şekilde hazırlanmış. Çözemezsen kare kodlar var. Kare kodlardan videoları izleyip öğrenebiliyorsun. Dolayısıyla güzel, verimli bir set hazırlandığını düşünüyorum. Hem de yanınızda taşıma açısından da kolay gerçekten. Hani Kasım'a kadar ilk çeyreği taşıyacaksın. Kasım'dan yarı yıl tatiline kadar ikinci çeyrek kitabını taşıyacaksın gibi taşıma verimliliği. Yani teneffüste çat çıkar çöz. Yolda giderken çat çıkar çöz gibi de bir kolaylık sağlamışlar. Dolayısıyla faydalı bir yapıda. Sizin için tavsiye ediyorum. Tamam. Dedim, ödevimi verdim. Dolayısıyla 3. dersi ne yapıyorum? Burada noktalıyorum. Bir sonraki derste, 4. dersimizde yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.